Merhabalar, bugün unsuz yağsız Hindistan cevizli kurabiye yapıyoruz. üç yumurta akını bir karıştırma kabına koyuyorum. Üzerine bir su bardağı çekilmiş fındık, bir su bardağı Hindistan cevizi ve bir su bardağı pudra şekeri ilave ederek yoğuruyorum. Hazırladığım karışımı krema torbasına dolduracağım. Siz isterseniz kaşıkla tepsiye direkt dökebilirsiniz. İsterseniz krema torbasıyla şekil verebilirsiniz. Kurabiyelerimi yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisine sıkacağım. Krema torbamın uç kısmına hiçbir şey takmadım. Kestikten sonra direkt sıkıyorum. Siz direkt kaşıkla da dökebilirsiniz. Bu şekilde bıçakla düzeltiyorum. Önce ısıttığım yüz yetmiş derecelik fırında üzerleri çok kızarmadan on beş dakika kadar pişiriyorum. Kurabiyelerimiz pişti. Tabağımıza alıyoruz. Kurabiyelerimiz servise hazırdır. Afiyet olsun.